Ey bürünüp örtünen! Kalk ve bundan böyle uyar. Rabbini yücelt. Elbiseni temizle. Pislikten kaçınıp uzaklaş. Daha çok istekte bulunmak için iyilik yapma. Rabbin için sabret. Çünkü sura üfürüldüğü zaman işte o gün zorlu bir gündür. Kafirler içinse hiç kolay değildir. Kendisini tek olarak yarattığımı bana bırak. Ki ben ona alabildiğine geniş kapsamlı bir mal verdim. Göz önünde hazır çocuklar verdim. Ve sayısız imkan ve fırsatları önüne serdim. Sonra daha arttırmam için tamah eder. Hayır. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı kesin bir inatçıdır. Onu alabildiğine sarp bir yokuşa süreceğim. Çünkü o düşündü ve bir ölçü tespit etti. Kahrolası nasıl bir ölçü koydu? Yine kahrolası nasıl bir ölçü koydu? Sonra kaşlarını çattı ve yüzünü ekşitti. Sonra da sırt çevirdi ve büyüklük tasladı. Böylece bu yalnızca aktarılarak öğrenilen bir büyüdür dedi. Bu bir beşer sözünden başkası değildir. Onu ben cehenneme sürükleyip atacağım. Cehennem nedir? Sen bilir misin? Ne alıkoyar, ne bırakır. Beşere delicesine susamıştır. Onun üzerinde on dokuz vardır. Biz o ateşin koruyucularını meleklerden başkasını kılmadık. Ve onların sayısını inkar edenler için yalnızca bir fitne konusu yaptık ki, kendilerine kitap verilenler kesin bir bilgiyle inansın, iman edenlerin de imanları artsın. Kendilerine kitap verilenler ve iman edenler kuşkuya kapılmasın. Kalplerinde bir hastalık olanlarla kafirler de şöyle desin: Allah bu örnekle neyi anlatmak istedi? İşte Allah dilediğini böyle şaşırtıp saptırır, dilediğini böyle hidayete erdirir. Rabbinin ordularını kendisinden başka hiç kimse bilmez. Buysa insan için yalnızca bir öğüttür.
Hayır. Ay'a andolsun. Dönüp gittiği zaman geceye, ağardığı zaman sabaha. Gerçekten o büyük musibetlerden biridir. İnsan için bir uyarıdır. Sizlerden öne geçmek ve geride kalmak isteyenler için. Her nefis kazandıklarına karşılık bir rehinedir. Ancak ashab-ı yemin hariç. Onlar cennetlerdedirler. Birbirlerine sorarlar. Suçlu günahkarları, sizi şu cehenneme sürükleyip iten nedir? Onlar, biz namaz kılanlardan değildik dediler. Yoksula yedirmezdik. Batıla ve tutkulara dalıp gidenlerle biz de dalar giderdik. Din gününü yalan sayıyorduk. Sonunda kesin bir gerçek olan ölüm gelip bize çattı. Artık şefaat edenlerin şefaati onlara bir yarar sağlamaz. Buna rağmen bunlara ne oluyor ki öğütten yüz çevirip duruyorlar? Sanki onlar ürkmüş yaban eşekleri gibidirler. Arslandan korkup kaçmışlar. Hayır, her biri kendisine açılmış sayfelerin verilmesini ister. Hayır, onlar şüphesiz ahiretten korkmuyorlar. Gerçek şu ki, Kuran elbette bir öğüttür. Artık kim dilerse öğüt alıp düşünür. Allah dilemedikçe onlar öğüt almazlar. Takvanın sahibi O'dur, bağışlamaya ehil olan O'dur. Yaratan Rabbin adıyla oku. O, insanı bir alaktan yarattı. Oku. Rabbin en büyük kerem sahibidir. Ki O, kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretti. Hayır, gerçekten insan azar, kendini müstağni gördüğünden. Şüphesiz dönüş yalnızca Rabbinedir.
Engellemekte olanı gördün mü? Namaz kıldığı zaman bir kulu. Gördün mü? Ya o doğru yol üzerindeyse ya da takvayı emrettiyse? Gördün mü? Ya yalanlıyor ve yüz çeviriyorsa? O Allah'ın gördüğünü bilmiyor mu? Hayır. Eğer o bir son vermeyecek olursa, andolsun onu perçeminden tutup sürükleyeceğiz. O yalancı, günahkar olan alnından. O zaman da meclisini çağırsın. Biz de zebanileri çağıracağız. Hayır, ona boyun eğme. Secde et ve yakınlaş. Biz senin göğsünü yarıp genişletmedik mi? Ve yükünü indirip atmadık mı? Ki o senin belini bükmüştü. Senin zikrini yüceltmedik mi? Demek ki gerçekten zorlukla beraber kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber kolaylık vardır. Şu halde boş kaldığın zaman durmaksızın dua ve ibadetle yorulmaya devam et. Ve yalnızca Rabbine rağbet et. İncire ve zeytine andolsun. Sina Dağı'na ve şu emin beldeye. Doğrusu biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Sonra aşağıların aşağısına çevirdik. Ancak iman edip salih amellerde bulunanlar başka. Onlar için kesintisi olmayan bir ecir vardır. Öyleyse bundan sonra hangi şey sana dini yalanlatabilir? Allah hükmedenlerin hakimi değil midir?
Kuşluk vaktine andolsun. Karanlığı iyice çöktüğü zaman geceye. Rabbin seni terk etmedi ve darılmadı. Şüphesiz senin için son olan, ilk olandan daha hayırlıdır. Elbette Rabbin sana verecek, böylece sen hoşnut kalacaksın. Bir yetimken seni bulup da barındırmadı mı? Ve seni yol bilmezken doğru yola yöneltip iletmedi mi? Bir yoksulken seni bulup zengin etmedi mi? Öyleyse sakın yetimi üzüp kahretme. İsteyip dileneni azarlayıp çıkışma. Rabbinin nimetini durmaksızın anlat.